Küçükbaş hayvanlardan ve büyükbaş hayvanlardan kurban olur. Koyun, keçi gibi küçükbaş hayvanlardan, koyun, keçi, koç gibi veya işte sığır, manda gibi büyükbaş hayvanlardan, develerden kurban olur. Küçükbaş hayvanlar 1 yaşında olması lazım veya işte 6-7 aylık, 8 aylık olup da annesi kadar gösterişli olan küçükbaş hayvanlar da yine kurban olur. Büyükbaş hayvanlardan sığırların 2 yaşını doldurması gerekir. Devenin 5 yaşını doldurmuş olması gerekir. Sadece yaşını tamamlamış olması yetmez. Bir de kurbanların kusursuz olması gerekiyor. Dinen bir kurbanlık hayvanın kurban olarak Allah'a adanabilmesi için, kurban kesilebilmesi için ticaret erbabınca kusur sayılan kusurlardan da arınmış olması lazım. Yani gözlerinin sağlam, dişlerinin sağlam, kurban kesilecek yere gidecek kadar, yürüyecek kadar sağlam olması, hastalıklardan arınmış olması gibi ki ilmihal kitaplarımızda bunlar genişçe detaylandırılıyor. Bu şartlara haiz olan, kusursuz olan hayvanlar Allah rızası için kurban kesilir.